Bas geri. Geri bas! Bakalım neler varmış. Bunun için mi beni kovaladın?
Tesbih mühim değil de kesenin hatırası var. Canın yandıysa kusura bakma. Al babacığım. Allah darda kalana yardımcı olsun. Hadi eyvallah.
Efendim, ne ikram edelim sizlere?
Evet. Heyecanımdan unutmuşum elçi cenapları. Kusuruma bakmayın. Ne içersiniz? Adriyatik'in en güzel şarapları mahzenimde mevcuttur.
Silvio, misafirimiz gelene kadar sana söyleyeceklerim var.
Emredin muhterem balyozum.
İşler son zamanlarda çok iyi gitmiyor diye duyuyorum. Bazı Müslüman denizcilere haddinden fazla itimat ettiğine dair rivayetler var ortada.
Aman efendim. Emin olunuz ben Unita'ya ve Venedik'ten başkasına itimat etmemeyi çok iyi bilirim.
Güzel. Sen bize güvenirsin. Peki biz sana güvenebilir miyiz?
Elbette efendim.
Umarım öyledir Silvio. Yoksa çok fazla masum ve günahsız insanın canı yanacak. Bunu Unite'ye katılırken verdiğin teminattan hatırlarsın, değil mi?
Sanırım misafirimiz geldi.
Şeref verdiniz Soylu efendim.
Efendim, yaralanmışsınız. İsterseniz merhem hemen.
Lüzumu yok. Lüzumu yok. Şimdi daha önemli işlerimiz var. Haince bir taarruzla karşı karşıyayız.
Can meselesini söylüyorsunuz efendim. İnanın biz de çok öfkelendik bu alçakça saldırı karşısında. Hristiyanların...
Sus! Senin sahte öfken bana lazım değil. Hem siz Venedikliler sadece para kaybettiğinizde gerçekten öfkelenirsiniz. İtibar kaybettiğinizde değil. Hı?
Bize hücum edenlerin kökleri nerelere ne kadar derinlere iniyor hala meçhul. O yüzden gözünüzü dört açmanızı istiyorum. Eğer bu denizlerde bir gümbürtü kopacak olursa, yangın yerine dönecek ilk liman İskenderiye.
Emrinize amadeyim efendim.
İskenderiye'de ihanetin ne kadar kökleştiğini çözmek için bana hizmetinizi sunacaksınız.
Elbette efendim.
Tabii ki efendim.
Şimdi
Bereketli olsun. La havle. Hop hop hop. Ne yaramazlık yaptın da böyle kaçıyorsun? Yok yok. Seninki yaramazlık değil. Birinden mi kaçıyorsun? Dur evladım dur. Dur. Ben korkulacak bir adam değilim. Derdini söyle derman olayım babacığım. Söyle.